Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi mahalleye üç tane yeni yavru bırakmışlar. Bunların üçü de dişi. Ben de çok acıktıkları için biraz ekmek verdim. Şimdi bizim yavruları da çıkartıp bir tanıştıralım onlarla. Hadi çıkın bakalım. Bu arada Karabaş'a da yeni bir tasma aldım. Yeşil. Gelin bakayım. Gel. Bakalım ne yapacaklar. Aa. Gel. Baskın çıktılar. Gel. Nasıl kuyruk sarıyor o ya? Dişi oldukları için bırakmışlar bunları. Gel. Şu çok güzel kuyruk sarmış. Gel. Karabaş. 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 Gel. Ulan. Nazo da bir şey demiyor. Bunlar birkaç gündür buradalar. Böyle tellerin arkasında filan şey yapıyorlar. Bunlar birbirleriyle de ne çingene çıktı bunlar ya. Şimdi Nazo'yu bırakayım mı? Ne olacak? Gel bakayım Nazo. Seni bir bırak. Aa, bu bastırıyor onları demek ki. Ulan küçüklere bak ya. Ne çıktı öyle.
Şuna bak. <laughs> Nazo'yu bile geri püskürtüyorlar. Aç kalmışlar. Millet bizim köpek sevdiğimizi bildiği için gelip gelip bu kapıya bırakıp gidiyorlar. Dur gel buraya. Hayır. Hayır hayır hayır. Karabaş. Gel. Durun bir gençler. Gel. Ulan küçüğe bak ya. Gel. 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 Hayda. Bunlara sahiplenmek isteyen olursa sahiplendiririz arkadaşlar. Gel. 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 Polat gel. Gel. Ortalık panayır yeri gibi oldu. Gel. Oo. Bunlar boy olarak bizimkilerden küçük de. Karabaş. Gel. Gel. Polat. Karabaş.
Gel Karabaş gel. Gel gel. Gel. Nazo'dan korkuyorlar ya. Gel Karabaş gel. Gel Polat. Gel. Karabaş. Şu da bu bunların başı. Bunları geri bastırmış. Gel. Bu büyür. Gel. Karabaş'a da yeşil tasma ne güzel yakıştı. Gel Karabaş. Gel. Gel gel gel. Yok bir şey. Bunlar ne olacak ya? Bunlar Allah Allah. Şşt, hayır gel gel tamam gel. Yok bir şey gel. Gel. Nazo. Nazo. Sert oynuyor Nazo. Onlar onlar dövüyor zannediyor. Karabaş. Karabaş gel. Ama bir tanesi çok sağlam. Böyle efe efe geziyor. Polat. Polat. Gel buraya. Polat. Gel. Hadi gidelim şöyle gel. Gel. Polat. Bak Efe geldi. Polat. Gel. Ya bunlar ne olacak ya? Millet de benim zannediyor bunları. Birileri getirip bırakıyor. Üçü de dişi. Özellikle bırakmışlar buraya yani. Gel Karabaş. Karabaş. Polat.
Bunlar küçük tip. Bir o var. Gel, gel, gel. Gel. Gelin biraz çevreyi tanıyın. Valla süs köpeği mi bunlar? Ne? Anlamadım ki. Şu biraz büyür herhalde. Şu aşağıdaki böyle süs köpeği gibi. Gel. Gelin bakalım, gelin. Ekibi çoğalttık, gelin. Bir türlü azaltamıyoruz. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya Polat. Bak ya, otun içinde kaybolacaklar. Lan. Gel. Ya şuna bak, arabanın önünden çekilmiyor. Bunlar muhtemelen... Gel bakayım sen, sen korkma korkma. Toz olmuş her yerimiz. Bunlar yaş olarak bizimkilerden büyüktür. Yani on beş yirmi gün falan büyüktür. Belki daha fazla. Çünkü yok ya, aynı mı? Dişleri falan. Bir bakayım bunun dişine. Gel bakayım, gel. Gel. Karabaş. Karabaş gel. Gel. Polat. Biraz gezelim. Biraz gezelim deyince bunlar mahallede herhangi bir köpeğin yavrusu olabilir mi ya? Sokak köpeklerinin yavrusu olabilir mi acaba? Gel bakayım Karabaş, gel. Gel. Gelin bakalım. Gel gel. Korkmayın, gelin. Nazo sen de var ya.
Yani bunları sahibi yoksa birkaç gündür bu mahalledeler görüyorum. Sahibi yoksa barınağa bırakmak lazım. Arayacağız, gelip alacaklar. Yoksa burada ne köpek görseler benim zannediyor. Gel buraya. Nazo. Nazo sen çok bak, Cesur sana yapıyordu, kızıyorduk. Sen de senden küçüklere yapıyorsun. Gel. Gel. Karabaş. Karabaş hemen yatıyor. Nazo'yu görünce yatıyor. Gel gel, yok bir şey yok. Küçük, daha küçükler ya. Yaş olarak belki büyükler ama boy olarak küçük kalmışlar. Şuna bak ya, efe efe geziyor kuyruk. Sarmış kuyruğu. Gel. Bak bak yatacak. Karabaş hemen yatıyor. Gel Karabaş gel. Bugün bunlara iç parazit hapı attım ben. Polat'la Karabaş'a. Gel. Gel Karabaş. Gel. Nazo. Ne yapıyorsun? Karabaş daha yeni açılıyor. Ulan ne biçim. Bak bak Karabaş ne akıllı çıktı be. Hemen yatıyor o gelince. Nasıl olsa düşürecek. Gel. Bak o bunların da ismi belli değil ki, ne diyeceğiz. Gel Karabaş, gel Karabaş. Gel Karabaş. Gel, gel Karabaş. Nazo keşke seni bırakmasaydım. Bak şimdi. <laughs> Ulan Karabaş. Polat çözemedi olayı da. Karabaş kurt gibi kulakları dikiyor Karabaş.
Nazo, ah Nazo. Daha seninle çıkmayacağız. Sensiz çıkacağız. Bunlar da peşimi bırakmıyorlar. Bunlar bakımsız kalmış. Gel gel tamam gel. Nazo. Biraz sakin ya. Gel. Gel. Burayı barınak mı zannediyorlar? Ne yapıyorlar? Gelen buraya atıyor, giden buraya bırakıyor. Gel. Sizin diğeriniz nerede ya? Onlara yapma, onlara yapma. Onlar korkuyor senden. Gel Nazo. Hadi gidelim. Hadi gidelim biraz da yemek yiyin. Gel, gel. Gel Polat. Polat. Nazo gel. Polat. Gel Karabaş gel.
Gelin bakayım. Şurada tavuk suyla makarna yaptım. Biraz suyuna ekmek falan da attım. Şimdi bunları besleme vakti. Şimdi şöyle bir kaba koydum. Vereceğim. Gelin bakayım. Gel. Biraz sıcak. <laughs> Soğusunu. Aa. Soğusun öyle yersiniz. Tavuklar yer ama. <laughs> Tavuklar. Tavuklara da sıcak geldi. Şuna boşaltayım, çabuk soğur. Gel gel buna boşaltayım. Ya tavuklar bir gidin ya. Bir gidin ya. Oho. Bunlara dışarıda tavuklardan hariç yedireyim ya. Ne oluyor ya? Birbirleriyle kavga ediyorlar. Bekleyin bir dakika. Şöyle bırakırsam. Şöyle bir açtım ki. Çok sıcak yiyemiyorlar. Sen de mi yiyemedin? Nazo sen de yiyememişsin. Onlar aç. Bunlar aç. Biraz soğumaları lazım. Evet arkadaşlar. Oo. Karabaş onlara tek <laughs> sıcak sıcak. Bunlar yaklaşamaz. Karabaş başta biraz çekingen davrandı ama bakayım Karabaş yaklaşabilecekler mi? Bunlar. Dur Nazo sen ne yapıyorsun? Nazo onlara tepki gösteriyor. Allah Allah. Bunlara bir şey demiyor bak. Bunlara da der de. Bunlara tepki göstermiyor. Ulan Nazo sen akıllısın ya. Sana verdiğimiz emekler boşa gitmeyecek. Bunlar soğumadan tavuklar ellerinden al yer. Bunları yaklaştırmayacaklar.
Sıcak. Ya soğumadı aslında, bir saattir neredeyse dışarıda. Oo. Lan Polat. Ne yaptın Polat? Polat'a bak ha. Karabaş. Karabaş. İçeri girmek yok işte. Burada soğuyacak, yiyeceksin. Çocuklar siz gelmeyin, ben size veririm. Polat'a bak ya. Karabaş'ı Karabaş ama değiştirir şartlarını. Nasıl resleştiler böyle. Evet, evet arkadaşlar. Artık videomuz burada bitirelim. Onları beklersek çok bekleriz.